Elimizde aritmetik bir dizi var. İlk terimin 6 olduğunu biliyorum. A1 eşittir 6 dedim. 5. terim 18, A5 eşittir 18'miş. Kaçıncı terimi 114'tür bilmiyorum. N'inci terimi de eşittir 114 olsun. Şimdi burada verilen büyüğü verilen küçüğe bağlarsam ben aritmetik dizi olduğu için A5 eşittir A1 artı 5'ten 4 1 çıkarıp 4R diyebilirim. Yerine yerleştirelim. A5'in 18 olduğunu, A1'in 6 olduğunu biliyorum. Artı 4R dersem buradan 4R değerim 12, yani R değerim 3'e eşit olmalı. Şimdi n'inci terim eşittir A1'e bağlı şekilde yazarsam artı n eksi 1R olur. Aynı şekilde AN'in 114 olduğunu, A1'in 6 olduğunu biliyorum ve buradaki R değerim de 3'tü. Yani n eksi 1 çarpı 3 demiş oldum. Öncelikle hepsini 3'e bölelim. N eksi 1 artı dedim 3'e böldüm 2 eşittir diyelim 114'ü de 3'e bölersem burası 38. Şimdi 2'yi sol tarafa attığımda n eksi 1 değerim 36. Yani bunu sağlayan n değerim 37 olduğu için bizim 37. terimimiz 114'müş. Cevap da D şıkkı olur. 7 ve 83 arasında aritmetik dizi oluşturacak şekilde 18 tane terim yerleştiriyoruz. Öncelikle 7 ve 83'ü yazalım. Şöyle bir arayı açalım. Araya 18 tane terim koyduğumda. Şimdi bakıyorum. Öncelikle bu benim kaçıncı terimim? Birinci terimim. 18 tane daha koydum. Burada oldu 19 tane terim. O zaman bir sonra gelen bu terim bizim 20. terimimiz olacak. Hemen elimde artık 2 tane terim olduğu için aldım büyük olanı A1'e bağlı şekilde yazdım. Artı 19R dedim. Şimdi A20'nin ben öncelikle ne olduğunu biliyorum. 83. Hemen yerine yerleştiriyorum. Eşittir A1 7 artı 19R. Sol tarafa atarsan 76 eşittir 19R oldu. Buradan R değerim de 4'e eşit oldu. Elde edilen bu dizinin 9. terimi isteniyorsa bizden A9 isteniyor. Bunu da A1 artı 8R olarak ifade edersem A1'im neydi? Burada 7. Artı 8 çarpı 4 dersek 32 artı 7 ile cevabım 39, yani A şıkkı olacak. AN bir aritmetik diziymiş. Gördüğüm en küçük terim A1 olduğu için her bir terimimi A1'e bağlı şekilde ifade etmeye çalışayım. Öncelikle A9 gördüm. A1 artı 8R dedim. Artı A5 gördüm. A1 artı 4R dedim. Eşittir 6'ymış. Düzenleyerek yazarsam 2 tane A1 artı 12R eşittir 6 oldu.
A7 gördüm, A1 artı 6R dedim. A4 gördüm, A1 artı 3R dedim. Önündeki eksiği dağıttığımda burası da 1 oldu. Yani 3R'nin aslında 1 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi 3R 1 ise 12R bunun aslında 4 katı, yani 4'e eşit. O zaman 2A1 artı 4 eşittir 6. Yani 2A1 değerim 2 olup buradan A1'in de 1 olduğunu, yani cevabın D şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. Aritmetik dizide ardışık 4 tane terim verilmiş. Öncelikle hemen şu hatırlatmayı yapayım. A, B, C aritmetik bir dizide ardışık 4 terimse ben bu ikisinin toplamının, yani A artı C'nin ortadakinin 2 katına eşit olduğunu biliyorum. Öncelikle verilenlere bakalım. Demek ki 2x artı 1 ile 5x eksi 6'nın toplamı ortadakinin 2 katı, yani 8x eksi 2 eşit. Öncelikle buradan x'i bulmaya çalışırsam 7x eksi 5 eşittir 8x eksi 2'ymiş. Yani buradan x değerim de eksi 3'e eşit olacak. Şimdi x yerine eksi 3 yerleştirdiğimde burası oldu eksi 13. Eksi 3 koyarsam eksi 15, eksi 6, eksi 21 oldu. Buraya da a diyelim. Şimdi 1, 2, 3'ü de aritmetik dizinin ardışık 3 terimi olduğu için artık ne diyeceğim? İkisinin toplamı eşittir ortadakinin 2 katı, yani eksi 42. Hemen eksi 13'ü sağ tarafa artı olarak geçirirsek buradan cevabım eksi 29'da A şıkkı olur. Gördüğüm en küçük terim A1 olduğu için hepsini A1'e bağlı şekilde yazmaya çalışacağım. Ne yapalım? Öncelikle A3 yerine A1 artı 2R dedim. Yanında eksi A1 var ve 2'ye eşit. Buradan 2R 2 oldu ve R değerim 1 oldu. Şimdi buradaki eşitliğe de baktığımda bunların ikisini de bir araya geçirirsem aslında A4'ün karesi eksi A2'nin karesinin 0 olduğunu elde ederim ki. Şimdi iki kare farkından A4 artı A2 çarpı A4 eksi A2 diyelim. Bu da eşittir 0 olsun. Bunları da A2'ye bağlı şekilde ifade ettiğimde burası A2 artı 2R'dir. Bir de yanında artı A2 var. 2 tane A2 oldu. Burası da A2 artı 2R eksi A2, yani 2R oldu. İşte buranın 0 olduğunu biliyoruz. O zaman ben öncelikle 2R'nin R1 olduğu için 2 olduğunu biliyorsam demek ki burası 0 olacak. Yani 2 tane A2 artı R1'de 2 eşittir 0. Buradan A2 değerim de eksi 1 olacak. Artık A5'i bulmak istiyorsak A5 de A2'ye bağlı şekilde yazdığımda artı 3R'dir. Hemen A2 gördüm, eksi 1 dedim. R gördüm, 1 dedim. Buradan cevap da 2'ye eşit oldu.
Elimde aritmetik bir dizi varmış. Burada öncelikle gördüğüm en küçük terimim nedir? A3. Şimdi hepsini A3'e bağlı şekilde ifade edersem 11 yerine A3 artı 8R derim. Eşittir 5 bölü 3 diyelim. A6 gördüğüm için bunun yerine de hemen A3 artı 6'dan 3 çıkardım. 3R yazdım. Öncelikle paydadaki 3'ü sol tarafa hemen çarpım olarak atalım. İçeriye dağıttığımda 3A3 artı 24R, içeriye dağıtırsam 5 tane A3 artı 15R'ye eşit. Şimdi birbirine benzeyenleri aynı tarafa geçirdiğimde 2 tane A3 değerim 24'ten 15 çıkardığımda 9R'ye eşittir diyebiliriz. Şimdi bunları da A3'e bağlı şekilde ifade edersem o zaman A12 yerine de A3 artı 12'den 3 çıkardım 9R dedim. Bir de bölü A3'üm var. Biz şimdi bilinmeyeni azaltabilmek adına 9R'nin zaten 2A3 olduğunu biliyoruz. Yerine yerleştirdiğimde yukarısı 3A3 oldu. Paydada da A3'üm vardı. A3'ler birbirini götürdü. Buradan da cevabım 3'e eşit oldu.